Merhaba sevgili EduPage Kids öğretmenleri. Gelecek hafta için sizlere çeşitli kavramları ve konuları eğlenceli bir şekilde öğretmeyi hedefleyen yeni bir haftalık plan sunuyoruz. Bu hafta Türkçe dersleri içeriklerinde okçuluk sporu tanıtılacak, kullanılan malzemeler ve teknikler hakkında bilgi edinilecek, hedefe ulaşmak için planlı ve kararlı bir şekilde çalışmanın önemi vurgulanacak. Çocuklar hayal kırıklığı duygusunu fark edecek, bu duygunun doğal olduğunu anlayacak ve hayal kırıklıklarını ifade etmeyi öğrenerek duygusal farkındalıklarını geliştirecekler. Çocuklara Minik Ayının Uykusu Kaçtı hikayesi okunacak, uyku öncesi duygular ve rahatlama teknikleri konuşulacak, uyku düzeni ve huzurlu uyku için yapılabilecekler keşfedilecek. Okyanusta yaşayan hayvanlar, onların özellikleri ve yaşam alanları keşfedilecek. Deniz ekosistemi ve canlılar arasındaki uyum hakkında farkındalık geliştirilecek. Bu hafta İngilizce içeriklerimizde sözsüz kitap ile çocuklar resimlere bakarak kendi hikayelerini kendi cümleleriyle oluşturacaklar. Bu süreç çocukların İngilizce cümle kurma becerilerini geliştirecek ve hayal güçlerini kullanarak yaratıcılıklarını pekiştirecek. New Year etkinliğinde çocuklar yeni yıl ile ilgili bir video izleyecek, interaktif soruları cevaplandıracak ve bir resim çizecekler. Her çocuk çizimini arkadaşlarına tam cümlelerle aktararak dil becerilerini geliştirecek. Sentence Pattern I Can etkinliğinde çocuklar 5 duyu organı ile ilgili bir video izleyecek, I Can kalıbı ile soruları cevaplayacak ve Speaking Corner'da cümleler kurarak pratik yapacaklar. Hep birlikte keyifli bir hafta geçireceğimize inanıyoruz. Yaş gruplarına göre hazırlanmış daha ayrıntılı programa EduPage Kids ders programları ve planlara EduPage Kids planlar üzerinden erişim sağlayabilirsiniz.